Matbaanın Avrupa'da icadından altı yüz yıl önce basılan bir kitap olduğunu biliyor muydunuz? İşte dünyanın en eski basılı kitabı. Elmas Sutra. Elmas Sutra sekiz yüz altmış sekiz yılında Çin'de basılmış Budist bir metindir. Mürekkep ve ahşap blok baskı tekniğiyle oluşturulan bu eser, modern kitap basımının öncüsü kabul ediliyor. Bu eşsiz eser bin dokuz yüz yedi yılında Çin'de bir mağarada bulundu. Dünyanın ilk tarihlendirilmiş basılı kitabı olarak kabul ediliyor ve bugün British Library'de sergileniyor. Elmas Sutra, matbaanın Avrupa'da yaygınlaşmasından yüzyıllar önce basıldı ve tarihin en önemli kültürel miraslarından biri olarak kabul ediliyor. Sizce bu eseri günümüzde dijital olarak okumak nasıl bir deneyim olurdu? Tarih, keşfetmeyi bekleyen sırlarla dolu.